Evet, aracınızın bakım vakti gelmedi mi?
Ne vakti abi?
Periyodik bakım vakti.
Periyo? Ha, ha periyodik bakım. Müsait bir zamanda yaptıracağım abi.
Müsait bir zamanda değil. Periyodik bakımları aracınız belli kilometreye ulaştığı zaman yaptırmalısınız. Bu bakımı ihmal ederseniz aşınan ve eskiyen parçalar nedeniyle yakıt tüketiminiz artar. Aracın arızalanma ve yolda kalma riski ortaya çıkar. Örneğin sizin aracınız on beş bin kilometrede bir bakıma girmeli. Peki şu anda kaç kilometrede?
En iyisi ben bir servise gideyim abi.
Periyodik bakımları kaçırmamanın en büyük avantajı aracınızın garanti kapsamını koruması içindir. Eğer periyodik bakım yaptırmazsanız aracınız garanti kapsamından çıkabilir.
Garanti kapsamından çıkar mı abicim? Ben garantili olsun diye sıfır araba kiraladım. Nasıl garanti kapsamından çıkıyor?
İşte bu yüzden periyodik bakımlar çok önemli. Bu işi sıkı takip edin.
Edeceğim abicim, edeceğim. Yakından takip edeceğim bundan sonra.